Birkaç sosisliği eşit parçalara kesin. Milföy hamuru alın. Un serpin. Hamuru merdane ile açın. Hamurdan farklı boyutlarda daireler kesin. Fırın tepsisine yerleştirin. Bir kase yerleştirin. Hamur dairelerinden yapraklar kesin. Tüm kaşar dilimlerini kesin. Salam dilimlerini kaşar dilimlerine sarın. Daha sonra iç harcı hamura sarın. Pepperoni salam dilimlerini kaşar dilimlerine sarın. Aynı şekilde hamur dilimlerine sarın. Hamuru ketçap ve sosislilerle sarın. Bir yumurta kırın ve karıştırın. Hamuru yağlayın. Bir kaseye rendelenmiş cheddar peyniri koyun. 25 dakika pişirin. Ucuz malzemelerle hızlı ve basit bir şekilde hazırlanır ve herhangi bir sosla kombinlenebilir.